Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Size bugün sinyallerin öneminden bahsedeceğim. Sinyaller trafikte olmazsa olmazımız. Çünkü biz öndeki araçları ışıklarından takip ediyoruz. Kırmızısı yanıyorsa frene basıyor, beyazları yanıyorsa geri geliyor, tek taraflı sarısı yanıyorsa sinyal veriyor, çift taraflı sarısı yanıyorsa dörtlüsü açık, bir sıkıntısı var. Öndeki frene basarken biz gaza yüklenip gitmiyoruz. Biz de ona göre hızımızı azaltıyoruz. Sinyal verelim ki arkadaki araç bizim ne yapmak istediğimizi anlasın. O da ona göre hareket etsin. Arkadaki araçla kesinlikle küs olmayacağız. Her ne yapıyorsak sinyalle ona haber göndereceğiz. Sağ sinyal vermişsem yol boş olsa dahi sağ aynamı muhakkak kontrol edeceğim. Sol sinyal vermişsem sol aynamı muhakkak kontrol edeceğim. Sinyal verince geçebileceğim anlamına gelmiyor. Eğer şeridim müsaitse geçiş yapıyorum. Sinyal buradan kalkacağım zaman herkese kalkacağımı söyleyeceğim. İleride sağda duracaksam sinyal vererek duracağım. Aracı geçerken, şerit değiştirirken, şeridimi az da çıksam, alanlarımıza girerken, dur kalk yerine girerken, çıkarken, park alanına girerken, çıkarken, L park alanına girerken, çıkarken, 25 metre geri yerine girişte ve çıkışta, U dönüşümüzde ve ani frenden sonra kalkışımızda sinyal veriyoruz. Sinyali kesinlikle unutmuyoruz. Sinyal bizim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen sinyal candır. Sinyalinizi vermeyi unutmayın.